Merhaba arkadaşlar. Bugün çarkıfelek çiçeğinin yapımını göstereceğim sizlere. Kanalıma abone değilseniz abone olup videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basıp bana destek olabilirsiniz. Şöyle gösterelim önce modelimizi. Şöyle. Şimdi bizim bize gerekli olan malzemeler şöyle iki santimlik bordo kurdelemiz ve su yeşili siyah kurdelemiz. Siyahımız arkadaşlar altı milim olacak. Bu için, içine girecek. Şöyle göstereyim. Şu içindeki siyahlıkları oluşturacak. Bu üstteki zümrüt de mavi gibi görünüyor ama aslında zümrüt yeşili. Bu da bir santim olacak arkadaşlar. on milim. Üstü için o da. Alt yaprağı için de bordoyu kullanacağız iki santimlik. İğnemiz, ipliğimiz, çakmağımız ve makasımız arkadaşlar. Ben yorgan iğnesi kullanıyorum bu arada. Bilmeyenler için. Öncelikle yeşilimizden alıyoruz. Ucunu sivri bir şekilde kesiyorum. Uzun bir şekilde. Şöyle göstereyim. Siyahımızı kesmiyoruz arkadaşlar. Cetvel kullanmıyoruz çünkü ben kesmeyeceğim. Herhangi bir ölçü kullanmıyorum. Sadece bize on milimlik organze kurdele ve altı milimlik organze kurdele yetiyor arkadaşlar. Şimdi şuradan batıyorum. on sekiz tane yapacağım, şimdi göstereceğim. bir santim kadar ileriden batıyorum ve tutuyorum burada. bir. Batıyorum bir santim kadar ileriden. İtiyorum ve tutuyorum tekrardan. iki. Tekrardan batıyorum, tutuyorum. üç. Tekrardan batıyorum, tutuyorum. dört. bir santim kadar ileriden batıyorum. beş. Tekrardan batıyorum. altı, yedi, sekiz, Net görünmüyor. Şöyle çekeyim arkadaşlar bunları. Tekrardan göstereyim. Şöyle. Böyle arkadaşlar. Tekrardan böyle aynı şekilde devam ediyoruz. Böyle on sekiz tane olacak. Bakın battım, ittim. Burayı bırakmıyoruz kesinlikle. Bırakırsanız gidiyor arkadaşlar. on sekiz tane oldu. Fazlasını şimdi makasla kesiyorum. Sivri ucunu batıyorum iğnemi. Hafif çeviriyorum şöyle. Düzeltiyorum elimle arada. Şöyle arkadaşlar, çok batırsanız, burayı çok çekerseniz ipiniz çıkmaz. Şurayı böyle biraz daha ucuna doğru getirin ve çekin öyle. Bazı arkadaşlarımız var, çekemiyorlar herhalde. Bozuluyor. Bana mesajlar geliyor. Çok almayın arkadaşlar. Ucunu çok çok almayın. Evet. Tekrardan batıyorum şuraya. Başladığımız yer. Sivri ucunu tekrardan geçiriyorum. İğneden ve çekiyorum arkaya doğru. Fazlasını şimdi yakacağım. Evet, altını oluşturduk arkadaşlar. Şöyle. Şimdi bu organze kurdelemizden yedi santim kadar kesiyoruz. Şöyle arkadaşlar, ben kestim, hazırladım. Fazla vakit kaybetmemek için. Evet arkadaşlar. Yaktığımız yeri ortaya koyuyoruz. İğnemizi geçiriyoruz. Yaprak kısmını size göstermiştim daha önceki videolarımda ama tekrardan yapacağım. Şöyle üç defa üstüne atıyorum ve çekiyorum. Arkadan batıyorum. Şöyle bir, iki, üç de arkadan çıkıyorum arkadaşlar. Elimden geldiği kadar size söylemeye çalışıyorum. Detaylı bir şekilde. Arkadan hep arkadaşlar. üç de arkadan çıkıyorsunuz böyle. Arkadan bakın, arkadan çıktım ben hep. Tekrar arkadan alıyorsunuz. bir, iki ve üç de arkadan tekrardan. Burayı da arkadan alıyoruz.
Şuradan bir tane alıyoruz. Şuradan bir tane alıyorum. Ve yaprağımın karşı tarafından batıyorum. Evet, şöyle göstereyim. Tutuyorum şurayı ve çekiyorum. Şöyle şimdi ortaya attım. İki defa üstüne attım ve çektim tekrardan. Tekrar ortadan batıyorum. İki defa üstüne atıyorum. Şu tarafa aldım ipimi. Tekrardan çekiyorum. Evet arkadaşlar, altını oluşturduk. Şimdi gülünü yapacağım. on milim, on santim kestim arkadaşlar. Ucunu sivri bir şekilde kestim tekrardan. Şöyle kenardan batıyorum. Ortaya doğru. Böyle tel alıyorum hep ortadan. Sonuna gelince de yukarıdan çıkıyorum arkadaşlar. Sivri ucunu batıyorum. Tekrardan çeviriyorum. İğnemi çeviriyorum. Elimle düzeltiyorum. Şöyle. Fazlasını çakmakla yakıyorum. Çiçeğimin ortasından şimdi geçireceğim. Şöyle ortadan geçirdim. Çakmakla arkasını yakıyorum şimdi. Evet arkadaşlar, modelimiz böyle. Şöyle göstereyim. Gayet şık ve gayet güzel bir modelimiz arkadaşlar.